Çok güzel bir rota. Bengi rota. Yemyeşil. Kuş sesleri cıvıl cıvıl. O çiçekler, böcekler, of anlatılmaz, yaşanır. Çok güzel be. <laughs> Evet, şöyle size bir manzara göstereyim, helva gibi. Bak, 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 bak. Bak manzaraya bak, hey gidim dey be. Manzara gör, manzara. Manzaraya gel. Süper vallahi ya.
Bir saat olmamış daha şeyden çıkalı.
Çok güzel abi be vallahi. Sevgi yolu. Ormanda. Bengi rota. O kadar. Çok gizli bir yerdeyiz be. He Vahit? Çok gizli bir yerdeyiz.
Kimseye söylemeyiz yani.
Evet.